Öncelikle hoş geldiniz.
Geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Bir Küçük Gün Işığı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Seversin dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda yine bir bandı altında kalmış. Final bölümüyle ekrana gelen dizi son haftalarda da bir bandı altında oranlar elde ediyordu, böyle olunca da bu son kaçınılmaz oldu ve dizinin yine bir bandı altında oranlarla ekran macerası sonlandı. Bir Küçük Gün Işığı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi düşüşler yaşamış. Geçen hafta total grubu haricinde düşüşler yaşayan dizi, bu haftada düşüşler yaşamasına rağmen, iyi görüntüsünü devam ettiriyor. Pazartesi reyting savaşı kızışırken, dizi bakalım haftaya nasıl oranlar elde edecek. Yasak Elma dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre ABC1 haricinde artışlar yaşamış. Dizi geçen sezon iyi başlamayıp ardından iyi bir sezon geçirmişti, dizide kısa bir sürede olsa Zeynep'in geri döndüğü bölümler izleyeceğiz. Dizi total grubunda Bir Küçük Gün Işığı'nı geçmiş, diz bir şekilde izleyicini geri çekmeyi başarıyor, daha yüksek oranları ilerleyen zamanlarda görürüz gibi. Alparslan Büyük Selçuklu dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi düşüşler yaşasa da, yeni sezondaki 3. haftasında da yine tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Dizi total grubu haricindeki gruplarda farkı açmış, bakalım bu düşüşler haftaya devam edecek mi? MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, program totalde 7. AB grubunda 2. ABC1'de ise 3. sırada yer alıyor. Program açısından iyi oranlar geldiğini söyleyebiliriz. Emanet reytingleri görüldüğü gibi, haftayı total grubunda 1.35 reytingl 24. sırada açmış. Dizi geçtiğimiz hafta 1.80 ile açılış yapmış ve hafta içi bu oranlara bir daha ulaşamamıştı, bakalım bu hafta kötü bir açılış yapan dizi açısından nasıl geçecek? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.